Geekyapar ve Kayıp Rıhtım'ın ortak bir şekilde sunduğu haftalık programına hepiniz hoş geldiniz sayın sevgili geyikler. Başta ağzıma çıkardığım iğrenç rahatsız edici ses eski radyo yayınlarının başlayan haber saatinin böyle belirtici sinyali gibi bir şeydi. Eğer hayatınızda bunu hiç duymadıysanız gençsiniz demektir ve de şanslısınız. Çünkü genç olmak iyi bir şey çünkü daha uzun yaşayacaksınız. Ben yaşlandım, daha kısa ömrüm kaldı falan. Allah belasını versin. Böyle nostaljik bir yerden girdik çünkü nostaljik bir haberle başlıyoruz. Sevgili Batman karakterimizin yeni animasyon dizisi geliyor. Ağustos'un birinde Prime'da yayınlanacak olan dizi, arada H B O Max bilmem ne bir takım işte böyle bürokratik şeyler, o ona satıldı, şu buna haklarını verdi filan falandan dolayı biraz biraz ertelenmiş, ötelenmişti. Fakat nihayet sevgili Batman animasyonumuza kavuşacağız. En son zamanlarda bir süper kahraman animasyonu referansı olarak X-Men animasyonuyla coşmuş olmamızdan ötürü bu Batman animasyonu da biraz beni sırf o gelen rüzgardan ötürü açıkçası heyecanlandırdı. O rüzgarda ne rüzgarı biliyor musunuz? Şimdi bu aralar suyu çıkmış ve Allah belasını versin dediğimiz bir seviyeye gelmiş olan nostalji manyaklığı bazen tabii ki beni de ele geçiriyor. Yani işte nostaljinin de ötesinde hatta üzerine yeni bir şeyler eklediklerinde işte bakınız X-Men falan, bu beni deli gibi coşturuyor ve nedense bu Batman animasyon dizisinden de böyle bir beklentim var. Fragmanı zaten sevimli ve hoş duruyor. Eski Batman Animated Series'in işte bir ruhani devamı falan filan gibi olacak olması ve de fragmanda gördüğüm detaycıklar da bana bu dünyanın gayet hoş olabileceğine dair bir çeşit ön yargılar oluşmasına sebep oluştu. Oldu. Oldu. Evet. Bilmiyorum. Cümlenin çatısı yanlış olmuş olabilir çünkü öznesi çok geride kaldı. Özellikle de eski çizgi filmi zamanında çok sevsem de o zamanlarki bu çocuk çizgi filmlerinin bir özelliği vardı. Diziler çok fazla episodik, yani bir bölümde bir macera başlayıp o bölümde o macera bitiyor. Haftaya sanki geçen hafta öbür macera yaşanmamış gibi oluyor. İşte en fazla bazen bir macera cliffhanger'la bitip part bir, haftaya part iki var falan filan çekiyorlardı. Günümüzde bu pek ciddi dizilerde artık uygulanmıyor dikkat ederseniz. Bana episodik ciddi dizi söyleyin bugün uygulanan. Var mı Serhan? Ya anca hibrit gibi olabilirse varsa var ama böyle full hani o tarz işte Batman Animated Series falan gibi yok. Bu da benim bir beklentim açıkçası. Bu dizinin de çok episodik olmayacağını, ciddi bir story arc olacağını, hani arada alt maceralar olsa bile oralara gideceğimizi varsayıyorum. O da günümüzün ruhundan ötürü. Yani yoksa bu diziye ait bir bilgi bununla alakalı almadım. İşte günümüzün ruhuna güveniyorum. Yeni bir Van Helsing dizisi geliyor sevgili geekler. Van Helsing kim diye merak ediyorsanız dünyanın en ünlü vampir avcısı. Yani bunu biliyor olmanız gerekirdi. Fakat bu Van Helsing'in bir farkı var bildiğimiz Van Helsing'den. O da günümüzde geçecek olması. Açıkçası bu benim için anında sıçarım öyle Van Helsing'e dedirten bir detay. Çünkü benim için Van Helsing demek o geçtiği dönem işte bir şey punk. Ne punk oluyor bilmiyorum. Yani o dönemin punk'ı bile. Yani uyumsuz biraz teknoloji anakronizmi var. on sekizinci yüzyıl işte böyle arbaletler ve e, şeyli silahlar, barutlu silahlar bir arada falan filan, anladın mı? Böyle şey gibi ortaçağ tipi e, büyücü şapkası da giyiliyor ama böyle uzun pardösü de giyiliyor filan. Hangi hibrit estetik anlayış, artık onu aşağıya siz yorum olarak yazarsınız. Her neyse, bu hibrit estetik anlayış olmadıktan sonra normal bir Van Helsing'i ben neyleyeyim derim açıkçası. Bu arada bu haber dolayısıyla öğrendiğim yaklaşık beş sezon falan sürmüş. Hala devam ediyor bilmiyorum. Van Helsing diye ayrıca bir dizi daha var. Fakat o dizinin şöyle bir enteresanlığı var. Oradaki baş karakterimiz aslında Vanessa Helsing'miş. Yani işte Van Helsing'in torunu mu ne? Ve de o da gelecekte geçen vampir avcılıklı bir diziymiş. Ben bu vesileyle öğrendim. Hiç haberim yoktu böyle bir şeyden. Yani ona karşı da beş sezon sürmüş bu arada. Başarılı olmuş demek ki, tutmuş tutmuş ama hocam Van Helsing dediğin dediğim gibi yani arbaleti bilmem nesi böyle Witcher gibi oradan bir şey çıkartıyor atıyor falan falan olmadıkça beni açmaz gibi geldi. Bilmiyorum sizi açar mı? Van Helsing'i hangi çağda olursa olsun, isterse işte orijinal çağında, istersen mağara adamı vampirleri avlıyor gibisinden izlemeye gene de varım diyorsanız bu dizi tam size göre. <laughs> Ne bileyim öyle mi acaba? <laughs> Hazır kan emicilerden bahsetmişken, hayır vampirlerden bahsediyorum, politikacılardan değil. <laughs> Bir vampir haberimiz daha var. Robert Eggers isimli sevgili Lighthouse'un yönetmeni olarak benim bildiğim, başka bir numarası bilmiyorum. <laughs> Kesin vardır bir iki filmi. Onun Nosferatu filmi geliyor. Nosferatu da ne diyorsanız siz vampirler hakkında bir bok bilmiyor demeksiniz. İnsan Van Helsing'i bilmeyen Nosferatu'yu bilir. Nosferatu ne ben de bilmiyorum. Ama işte eski vampir filminin adı oydu <laughs> galiba. Orijinal vampirin adı falan mı bilmiyorum yani. Count Dracula var. Nosferatu onun kızlık soyadı ne bileyim ben yani. O, o da bir... Bacanağı mıymış? Okey. Gördüğünüz gibi Serhan'la ben de bir bok bilmiyoruz bu konuda ama Robert Eggers'in işte Nosferatu filmi geliyor. Nosferatu bin dokuz yüz yirmi iki yapımı, işte beyaz perdeye uyarlanan ilk doğru düzgün uzun metraj herhalde vampir filmi yani Count Dracula bilmem ne falan filan filmi. Nosferatu ve Count Dracula arasındaki bağlantıyı hiç bilmiyorum. Aşağı yorum olarak yazıp beni eğitirseniz teşekkür ederim. Her neyse, ben o filmi tesadüfen çocukken görmüştüm televizyonda. Böyle bayağı siyah beyaz, çok yavaş, enteresan şey bir filmdi böyle. Vampirin hani şimdiki gibi işte Robert Pattinson falan falan tarzı değil. Tam Robert Pattinson'dan eski hali yani işte böyle böyle duran, böyle saçsız şeyli yani kimse hiç genç kızın aşık maşık olmayacağı. Niye niye tip shaming yapıyorum ki? O adamdan da hoşlanılabilir. İlla Robert Pattinson'a mı benzemesi lazım erkeklerin? Ha? Yani öyle saçsız, kel, bodur, işte tıknaz, kamburlu, tırnakları bakımsız, e, suratında full pudra çekilmiş gibi bembeyaz, dişleri uzun, gözleri manyak ve kan içici ve işte sabahları uyuyup geceleri uyanık duran filan bir tipten hoşlanamaz mı yani insanlar? Çok ayıp bu. Toplumun bize dayattığı olumlu fiziksel ve bir takım ne bileyim ben statüsel özelliklere karşı çıkmalı ve de söz konusu gönlümüz olduğu zaman kesinlikle ve kesinlikle bize vurulan zincirlere maruz kalmamalıyız sevgili geekler. Maruz yanlış oldu ama ancak o kadar yapabildim. Aranızda iple bunu çeken var mı bilmiyorum ama Harry Potter'ın yedi kitabının yedi sezonluk dizisi geliyor. Bilmiyorum hatırınızda mı? İşte bu dizinin showrunner'ı belli oldu sevgili geekler. Showrunner ne demek bilmiyorsanız dizinin patronu diyelim geçelim, uzatmaya gerek yok. Showrunner Game of Thrones, Succession ve Shameless falan dizilerinde yapımcı olarak yer almış. Peki bu dizinin ne tarz bir şey olacağına dair bir ipucu veriyor mu? Hayır.
Çünkü Harry Potter o kadar büyük bir marka ki artık bunu biliyoruz. Harry Potter'ı öyle Mike abi sen bunu yap kafana göre takıl. Aa benim de süper bir vizyonum var. Geçen işte sene depresyona girdiğimde evimin garajında böyle böyle deli bir fikir gelmişti aklıma falan falan tarzı metodlarla yapmayacaklar. Manyakça bir kurul, her tarafını incik incik inceleyerek fakat işte şu Z kuşağının burasına bu ürünü satabilmemiz açısından şöyle bir öge olsun. Aman burada çok bilmem ne şiddeti yapmayalım. Aman burada çok özel zık zık yapalım falan falan tarzı süper formülize bir şekilde çıkacağını varsaydığım dizinin güzel olma ihtimali gene de tabii ki var. Özellikle Potterhead'ler falan filan için. Ki Harry Potter filmleri piyasaya çıktığı zaman henüz Game of Thrones, Game of Thrones çılgınlığı olmamış, diziler yeteri kadar prestijli olmamış diye her bok sinemaya uyarlanıyordu. Uzun uzun ve de her detayı çok eğlenceli ve enteresan olan Harry Potter gibi bir romanın film versiyonlarını ben bu yüzden her zaman bir kitap fanboy olarak beğenmemişimdir. Çünkü çok fazla detayı görmezden gelmek, çok fazla şeyi filme basitleştirmek, işte senaryoya uydurmak bilmem ne açısından es geçmişlerdir diye düşünmüşümdür. O yüzden böyle uzun uzun dolu dolu kitaptaki her detaya giren çıkan falan filan bir dizi aslında çok eğlenceli olabilir. Ama dediğim gibi şu çağda dev markaların dev projelerine açıkçası zor güveniyorum. Harry Potter'da yani dünyanın en büyük bir iki markasından bir tanesi. Hiç işi şansa bırakacakları, hiç sen takıl falan tarzı çekebilecekleri bir proje gibi değil. O yüzden bence çok jenerik ve sıradan olabilir. Bir de işin kötüsü zaten hepimizin ezbere anlatabileceği bir öyküye de sahip. Böyle hani unutulmuş, çok geçmişte kalmış bir şey falan filan da değil. Bilmiyorum. Ama yok abi ne kadar kötümsersin, çatır çutur bir Harry Potter dizisi izleyelim ya falan diyenlere de hak vermemek elde değil. Göreceğiz bakalım dünya yerinden oynatacak mı? Yoksa öyle ne bileyim ben Rings of Power falan gibi kimsenin sallamadığı, ona rağmen yedi sezona tamamlama gör- cüretini gösterdikleri bir şey mi olacak? Arada da kesmez herhalde. Böyle atıyorum üçüncü sezonda iptal olacak bir hale de düşemez herhalde. Sonuçta bu Harry Potter sırf adı zaten satıyor. Çoluk çocuğa da bunu bir dayarlarsa Allah istediği kadar boktan olsun gene de izlenir. Son haberimiz kimileri için çok enteresan, kimileri için çok saçma bir haber. Shrek beş geliyor sevgili arkadaşlar. Ben bunu daha önce de şaşırmıştım bu arada galiba bu kanalda ama üzerinden yeteri kadar zaman geçmiş. Bir daha şaşırdım şu anda. Sadece bundan ibaret değil Shrek'le ilgili haberlerimiz. Bir de Shrek'teki eşek spin-off'u geliyormuş. Hatta yani Eddie Murphy falan seslendirmeye devam ediyor böyle gayet. Ve spin-off'ta da o seslendirecekmiş. Vallahi helal olsun. Ben Eddie Murphy yerinde olsam sıçarım eşek spin-off'una. Dalga mı geçiyorsunuz siz? <laughs> Deyip çok büyük para çekerdim. Onlar da o parayı ödemişlerdir herhalde. Çünkü bu da Shrek. Boru bir marka değil. Gerçi o kadar bugünlerde para edeceğinden şüphelendiğim bir marka gibi. Shrek böyle şey gibi. Çok bir tarikat ekibi var. Hani bazı ülkelerde mesela Shrek günü düzenliyorlar ee, ve millet böyle Shrek kostümü giyip toplanıyor falan falan. Yani sıradan bir Comic Con gibi bir şey kastetmiyorum. Böyle Shrek'e özel böyle etkinlikler falan filan düzenliyorlar dünyanın sağında solunda. Özel bir hayran kitlesi olan bir şey. Biraz da sebebi Shrek ilk çıktığı zaman böyle animasyon filmlerini çok daha farklı bir boyutta algılamamızı sağlayan, o zamana kadar ya bunlar çocuk filmi, sırf çoluk çocuk için gibi bir havası olan, bir anda böyle yetişkinlerin de gayet eğlenebileceği, hatta birkaç tane çocukların anlamayacağı esprilerin olan o yani herif kompleks, boy kompleksi esprisi vardı ya mesela ilk filmde. Hatta eşeğe ima ediyordu, eşek de anlamıyordu. Bence orada eşekle Shrek'in hani temsil ettikleri seyirci kitlesi gibi bir şey oluyor. Mike Myers'ın Shrek'i daha böyle hani bizi Ee, şey huysuzlaşmış yetişkin bakış açısını anlatıyor. Bir yandan da o masal parodisi ya. Oğlum süper alt metni var ya Shrek'in. Başka zaman konuşuruz. Her neyse. <laughs> Shrek beş ve de e, eşek spin-off'u çıkacak. Ama bence iğrenç olurlar. Çünkü Shrek'in büyüsü geçmişte tarihte kaldı diye düşünüyorum. Zaten dördüncü mördüncü Shrek falan bile. Ben Çizmeli Kedileri de izlemedim yani. Bilmiyorum hani izlemeye değer mi ama artık o dediğim enteresan alt metin işte e, masallardaki mantaliteleri antitez yaklaşan filan falan. Bu tarz şeyleri beşinci kez tekrar edince bir manası, bir büyüsü kalmıyor tabii ister istemez. Ama çok komik olur, çok eğlenceli, bilmiyorum. Şey dönemi de geçti abi. Shrek bir yandan da biraz parodi film gibiydi yani artık günümüzde çok kalmadı onlar. Çünkü o görevi yani bir takım mevcut filmlerle, dizilerle dalga geçme olayını, sahnelerini benzer bir şekilde çekerek bunu böyle YouTube, Instagram bilmem ne insanlar yapıyor zaten artık. O yüzden böyle bunlara sırtını yaslayan dev bütçeli filmin kalmadığını düşünüyorum. Eskiden çok olurdu. S N L skecinin uzunlaştırılmış versiyonları gibi yüzde doksanda S N L oyuncuların oynadığı falan filan tarzda filmler olurdu. Pek kalmadı onlardan. Shrek'te de öyle bir şey var. Parodi yaptığı çok fazla aslında. Referans verdiği çok fazla film, işte herkesin bildiği masal bilmem ne gibi zımbırtılar oluyordu. O dönem de kapandı. Yani gideceğiz böyle altı ay öncesinin, bir yıl öncesinin esprilerini yapacak. Neden öyle? Film çekmek çok uzun sürüyor ya. Bugün bir komiklik gündeme bir şey düşüyor mesela. Ertesi gün bütün internette onunla ilgili mimler bilmemler fışkırıyor filan. Ama sen onu bir sinema filmine uyarlayacağın zaman o film çekmek uzun sürdüğü için o esprinin, o gündeme düşmüş olan durumun popülaritesi çoktan geçmiş oluyor. O yüzden altı ay, bir yıl, iki yıl sonra o çıkacak filme onu koyamıyorlar. O yüzden de bu film türü artık biraz sanki rafa kalktı gibi geliyor bana. Bilmiyorum abi. Shrek beş, Shrek'in bugüne kadar yapmadığı, diğer filmlerin yapamadığı neyi başaracak diye çekiyorlar. Tabii ki biraz daha para kazanmak için çekiyorlar. Bugün de arkadaşlar şu dersi aldık. Her şey para için, her şey çıkar ilişkisi, her şey bir şey. Hmm, hayatta kalma üzerine falan. Hayatta kalmayı anlarım ama açgözlük ve e, bu kadar hani yani yaşayabiliyorsan anladın mı? Daha fazlasını niye istiyorsun? Biraz böyle bir tane evin var diyelim. İkinci evini bence şey yapması yani birisine bağışlaması falan diye iki yüzlü iki yüzlü konuşmaya başlamıyorum <laughs> saçma sapan. Görüşürüz sevgili geekler. Bu hafta programımızın geç kaldığını ve bu yüzden dolayı sizden birazcık af dilemem gerektiğini de programın en sonunda hatırladım. Kusura bakmayın, başka filan işler mişler derken yetişemedik bu hafta. Ancak haftaya umarım ki normal saatinde görüşürüz. Görüşmezsek de anormal saatte gene görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın ve de yorum yazıp buton cartçurt hebele hübele yapmayı unutmayın. Öpüldünüz.